Merhaba sevgili beşinci sınıf öğrencileri. Sosyal bilgiler dersinizden birinci dönemin ikinci yazılı yani son yazılı örneğiyle sizlerle beraberim. Hemen başlıyoruz. İlk bölümümüz doğru yanlış bölümü. Birinci sorumuz, yazıyı kullanan ilk medeniyet Sümerlerdir. Evet, doğru bir cümle. iki. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre her insan on beş yaşına kadar çocuk sayılır. Yanlış bir cümle çünkü on sekiz yaşına kadar çocuk sayılır. Burası yanlış olmuş. üç. Mezopotamya, Fırat ve Dicle nehirleri, nehirleri arasında kalan bölümdür. Doğru. Çığ doğal bir afettir. Doğru. Akdeniz ikliminin bitki örtüsü bozkırdır. Yanlış. Maki olacaktı. İklim kısa süreli hava olayıdır. Yanlış. Uzun süreli. Evet, e, Y harfini koyalım. Kısa süreli hava olaylarına hava durumu diyoruz. yedi. Zeybek Güneydoğu'da oynanan bir oyun türüdür. Bu da yanlış. Zeybek Ege yöresine ait bir halk oyundur. sekiz. Urartular Mezopotamya'da kurulan bir uygarlıktır diyor. Yanlış. Anadolu'da kurulan uygarlıklardandı. dokuz. Parayı icat eden uygarlık Lidyalılardır. Evet, doğru bir cümle. Bu bölümü bitirmiş olduk. Geldik boşluk doldurma bölümüne. Ova, plato, vadi, dağ, göl, iklim ve akarsu var. Yeryüzü şekillerini ilgili yerlere dolduracağız. Birinci soru, nokta nokta çevresine göre daha yüksek olan ve tabanda, tabandan zirveye kadar yamaçları eğimli olan yeryüzü şeklidir. O da dağ olacak. Dağ yazalım. iki. Nokta nokta akarsular tarafından derin yarılmamış, çevresine göre alçakta olan geniş düzlüklerdir. Orası da ova olacak. Üçüncü soru, akarsular tarafından derin yarılmış, çevresine göre yüksekte olan geniş düzlüklere denir. Ona da plato yazmamız lazım. üçe plato yazalım. Neyse, küçük harfle yazacaktım. Evet. dört. Yağmur veya kar sularıyla beslenen belli bir yatak boyunca sürekli veya zaman zaman akan sulara nokta nokta denir. Akarsu diyoruz. Ve yukarıdan çiziyorum. beş. Hava olaylarının bir yerde uzun yıllar boyunca gösterdiği ortalama duruma nokta nokta denir. Buraya da iklim yazmalıyım. Evet, iklim diyorum. altı. Karalardaki çukurlarda birikmiş durgun sulara nokta nokta denir. Şöyle göstereyim. Oraya da göl yazmam gerekiyor.
yedi. Nokta nokta akarsuların yatağını yani aktığı yeri aşındırarak oluşturduğu yeryüzü şeklidir. Oraya da vadi yazmalıyım. Böylece yeryüzü şekillerimizi de bitirdik. Boşluk doldurmayı. Geldik şıklı sorulara. Çoktan seçmeli sorular. bir. Bilgiler var. Başkentleri Hattuşaş'tır. Tarihteki ilk yazılı anlaşmayı yapmışlardır. Anal adı verilen yıllıkları yazarak tarih yazıcılığını başlatmışlardır. Pankuş meclis, meclisleri vardır. Yukarıda özellikleri verilen Anadolu uygarlığı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, doğru cevap C şıkkı. Sizler de fark etmişsinizdir. Hititler olacak. iki. Kültürel özelliklerle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Bölgeden bölgeye farklılık gösterir. Doğru. Bu cümle değil. Giyim tarzı, mimari, yemek çeşitleri kültürün parçalarıdır. Doğru. Kültürel özellikler birbirinden etkilenebilir. Doğru. D. Kültürel özellikler zamanla değişime uğramaz demiş. İşte bu cümle yanlış çünkü kültürel özellikler zamanla değişebilir. üç. Türkiye fiziki haritasında hangi bölgemizde kahverengi daha fazladır? Kahverengi olan bölgeler yükseltisi çok olan bölgelerdir. O yüzden Doğu Anadolu bölgesi bizim ülkemizde en fazla yükseltinin olduğu bölge olduğu için kahverengi orada daha çok fazladır. Geldik dördüncü soruya. Üç tane özellik var. Önce soruyu okuyorum. Yukarıda verilen özellikler hangi bitki örtüsüne aittir? bir. Karasal iklimin etkili olduğu bölgelerin doğal bitki örtüsüdür. Burası tabii ki bozkır. Karadeniz ikliminin etkili olduğu bölgelerde geniş yer kaplar. Burası da orman. Akdeniz ikliminin etkili olduğu yerlerin bitki örtüsüdür. Burası da maki olacak. O zaman e, A bir numara bozkır, orman ve maki D şıkkında doğru cevabımız. Diğerleri yanlış. Cevap D olarak işaretliyorum ve beşinci soruya geçiyorum. Ayşe ailesiyle birlikte Türkiye gezisine çıkmıştır. Karadeniz bölgesinde ahşap, Akdeniz bölgesinde taş, İç ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde toprak evlerin ağırlıkta olduğunu görmüştür. Buna göre bu evlerin yapılış biçimiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Evler turistik amaçlı yapılmıştır. Değil. Ülkemizde tüm evler birbirine benzemektedir. Bu da değil. C. En güzel evler ülkemizde inşa edilmektedir. Bu da değil. beş. E, şey özür dilerim. D. Evler bölgenin iklim ve bitki örtüsünden etkilenir. İşte bu doğru cevap. O zaman D şıkkını işaretliyoruz ve altıya bakıyoruz. altıda yukarıdaki tarım ürünleri ve bu ürünlerin yaygın olarak yetiştiği iklimlerin doğru eşleştirilmiş şekli aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilmiştir? Şimdi buğday en çok karasal iklimde yetişiyor. O zaman birincisi C olacak. Şöyle bir numara koyalım. Çay Karadeniz ikliminde. İkincisi de B. E, zeytin ise Akdeniz ikliminde oluyor.
Evet, nerede doğru cevabımız? Bakıyorum C şıkkında bir C oldu, iki B oldu, üç de A oldu. Doğru cevabımız C şıkkı. İşaretliyoruz ve geçiyoruz yedinci soruya. Ülkemizde nüfusun dağılışında belirleyici rol oynayan doğal ve beşeri etkenler vardır. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde nüfusun dağılışını etkileyen beşeri etkenlerdendir? Şimdi buradaki bütün etkenler nüfusun dağılışını etkiliyor. Ama şuna dikkat ediyoruz. Altı çizili bakın, beşeri etken. Yani insanların oluşturduğu bir etken. Şimdi yer şekilleri, su kaynakları ve iklimi insanlar oluşturmuyor. Ama sanayi insanlar oluşturuyor. O zaman beşeri etkenlerden sanayi nüfus dağılışını etkiliyor. Geçiyoruz sekizinci soruya. sekizinci soruda uygarlıklar ve bakalım hangi uygarlık onu bulacağız. Birincisi açıklamayı okuyoruz. Pankuş denilen meclisleri vardır. Kralın yanında kraliçe de görev alır. Anal denilen yıllıkları yazmışlardır. Hangi uygarlık? Sizler de tahmin ettiniz. Hititler. İkinci açıklamamız, bizim ülkemizde saban kırmanın, öküz öldürmenin cezası ölümdür. Tarıma çok önem veririz. Bereketi temsilen Kibele denilen toprak tanrıçamız vardır. İşte Kibele'yi zaten büyük harflerle yazılmış, ipucu orada. Kim bunlar? Frigler. Diğeri, ilk yazıyı biz bulduk. Ziggurat adını verdiğimiz çok amaçlı tapınakları yaptık. Kimdir bunlar? Sümerler. Sümerleri de yazıyorum. Ben Hammurabi. Eşim için asma bahçeler yaptım. Evet, sizler de hemen hatırladınız. Babiller. Thales, Pisagor, Hipokrat gibi bilim insanlarımız vardır. Şehir devletleri halinde örgütlendik. Şehir devletleri deyince zaten hemen İyonlar aklımıza geliyor. Ve bu şekilde sekizinci soruda doldurmuş oluyoruz. dokuzuncu soruya bakıyorum. Akdeniz bölgesinde en çok turunçgiller, pamuk, zeytin yetiştirilir. Girişimciler de buna bağlı olarak yatırımlarını daha çok bu ürünlerle ilgili olarak yaparlar. Çünkü ham maddelerin fabrikanın yakınında bulunması masraflarını oldukça azaltır. Buna göre bir girişimci Akdeniz bölgesinde hangi yatırımı yapmamalıdır? Hemen fark etmişsinizdir. Çay fabrikası kurmasına gerek yok. Çünkü Akdeniz bölgesinde çay yetiştirilmiyor. Karadeniz'de yetiştiriliyor. Hazır giyim fabrikası, tekstil, evet, pamuk yetişiyor çünkü Akdeniz bölgesinde. Meyve suyu fabrikası var. Çok oldukça meyve bakımından zengin bir bölge. Zeytinyağı fabrikası da kurulabilir ama çay fabrikasına gerek yok. onuncu soruya geldik. İklimin insan yaşantısında büyük etkisi vardır. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Yani hangisinde etkisi yoktur?
A. Eğitimin kalitesine, giyeceğimiz kıyafete, ekonomik faaliyetlere, sebze ve meyve çeşitliliğine. Eğitimle ilgili değildir. Eğitimin kalitesiyle ilgili iklimin çok bir etkisi yoktur. Kıyafetlere etkisi vardır. Ekonomik faaliyetlere vardır. Sebze ve meyve çeşitliliğine de iklimin çok etkisi vardır ama eğitimin kalitesine yoktur diyoruz. Ve on birinci soruya bakıyoruz. on birinci soruda bölgelerimizin adını yazıp soruları cevaplayınız diyor. Hemen yazalım. Marmara, Marmara bölgesi, Ege, Akdeniz bölgesi, İç Anadolu, Karadeniz bölgesi, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu. Güneydoğu Anadolu. Öğretmeniniz size sınavda böyle bir harita verip üzerine bölgeleri yazmanızı isteyebilir. Bu şekilde yazıyoruz ve soruları cevaplıyoruz. Yükseltisi en fazla olan bölge Doğu Anadolu. Az önce başka bir sorumuzda da vardı. Doğu Anadolu bölgesi dağlık bir bölge, yükseltisi en fazla olan bölge. Yazın en sıcak bölge Akdeniz bölgesi, o da turizmin en çok olduğu bölge. Orman bakımından en zengin bölge orası da Karadeniz bölgesi. Dört mevsim yağışlı geçiyor. Nüfusu en fazla olan bölge ise Marmara bölgesi diyoruz ve bu şekilde sorumuzu tamamlıyoruz. on ikinci soruya yine resimli bir sorumuz var. Aşağıda Türkiye'de görülen iklim tiplerinin haritası verilmiştir. Verilen iklim haritasına bakarak haritanın yan tarafındaki numaralı yerlere görülen iklim tipini ve bitki örtüsünü yazınız diyor. Şimdi bir numara üstte gördüğümüz Karadeniz bölgesini çoğunluğunu kapsıyor ve burada Karadeniz iklimi geçerli ve bitki örtüsü de orman. Genelde ormanlıktır. İki numaraya bakıyoruz. Sol tarafta gördüğümüz Marmara, Ege ve Akdeniz bölgelerini kapsıyor. Akdeniz iklimi burada geçerli ve bitki örtüsüne de maki diyoruz. üç numaralı bölge ise İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'yu kapsayan yerler. Buralarda da bozkır, karasal iklim geçerli. Karasal iklim yazıyoruz ve bitki örtüsü de bozkır olarak geçiyor. Bu şekilde tamamlamış oluyoruz ve geçiyorum on üçüncü soruya. Evet, bir ziggurat resmi görüyoruz. Sümerlere ait zigguratların kullanımı ile ilgili bilgilerden hangi yargıya ulaşamayız? Zaten burada bilgiler verilmiş. Gözlem evi olarak kullanılıyor. İbadethane olarak kullanılıyor. Tahıl deposu olarak kullanılmış. Burada daha başka şekillerde de kullanılıyor ama üç bilgi verilmiş burada. A. Zigguratlarda tarım ürünlerini de bekletmişlerdir. Doğru. Tahıl deposu olarak kullanmışlardır.
Zigguratları dini, ekonomik ve bilimsel amaçlı kullanmışlardır. Doğru. Gözlemevi ve ibadethane olarak kullanılmıştır. Zigguratlar sayesinde astronomi ilmiyle ilgilenmişlerdir. Doğru. Gözlemevi olarak kullanılıyor. D. Zigguratlar dünyanın ilk kütüphanesi olarak kullanılmıştır. Yanlış bir cümle. Dünyanın ilk kütüphanesi Asurlular tarafından kuruluyor. Sümerler tarafından değil. Zigguratlar bu amaçla kullanılmıyor. Ve son sorumuza bakıyoruz. Resimlerimiz var. Yine insanların barınma, barınakları, evleriyle ilgili resimler. İnsanların barınmak için farklı konut tipleri yapmalarını nasıl açıklarız? A. İklim ve çevrede bulunan ham maddenin etkisi. İşte bu. İklime göre konutlar, barınaklar ona göre hazırlanıyor. Bakın çöldeki bir bedevi çadırı. Normal ahşaptan yapılan bir ev var burada sanıyorum resme göre. Burada da kutuplarda yaşayan bir Eskimo'nun oraya uygun halde yaptığı bir barınak var. Farklı kültürlerden etkilenmeleri değil barınaklarda. Dinsel inanıştaki benzerlikler bu da değil. Arazilerin miras yoluyla küçülmesi de değil. Farklı konut yapmalarının en önemli nedeni iklim ve çevrede bulunan ham maddenin etkisi diyoruz. Bu son sorumuzdu sevgili öğrenciler. Sizlere her zaman olduğu gibi yazılı ve sınavlarınızda başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.